Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda söz vermiş olduğum gibi bugün size doğum çantamda neler var videosu hazırladım. Ve e, hep birlikte çantama neler koymuşum onlara bakacağız ve hastane nelere ihtiyacınız olacak bununla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ama bugün ben sadece bebek çantamı e, göstereceğim size. Kendi anne ile ilgili e, çantada neler bulunması gerekiyor ve yine aynı zamanda bebek çantasında olması gerekenleri de liste şeklinde videonun altına yazmış olacağım. Şimdi hep beraber bebek çantamızda neler var onlara bakalım. Öncelikle şuradan başlayalım. En ihtiyacımız olacak şeylerden birisi zaten ıslak mendil. Aslında birçok anne adayı ve anne bebekleri ilk doğduğunda bebeğin altını sadece kaynatılmış, ılımış su ve pamukla temizlemeyi tercih ediyor. Fakat her ortamda bu tür şey, e, imkanları bulamayabiliriz. Hani su kaynatıp ılıtmaya fırsat bulamayabiliriz. Özellikle de hastanede. Ben de bu yüzden e, bebek için en doğal olabilen ıslak mendil tercih ettim. Zaten içeriği yüzde doksan dokuz buçuk saf su olarak geçiyor. Ve tabii ki e, onu da hemen göstereyim. Çantamın arka kısmına da bebek bezlerinden e, on tane koydum. E, bir gece kalacağım için yeterli olacağını düşünüyorum on tane. E, tabii siz daha fazla da koyabilirsiniz ama bence daha az koymayın. Çünkü özellikle bebekler ilk doğduklarında çok sık altlarını kirletiyorlar. Şuradan devam edelim. Yine bebek için gerekli olacak şeylerden birisi pişik kremi. Şöyle düşünmeyin, bebek doğar doğmaz bir veya iki günde hemen pişik olur mu? Olabiliyor arkadaşlar. Ve ayrıca da pişik kremi kullanmak için bebeğin pişik olmasını beklemeye gerek yok. Önlem amaçlı da bunu kullanabilirsiniz. O yüzden çantanızda kesinlikle bir pişik kremi de olması gerekiyor. Ee, bir de ben ne koydum çantama? Önceki videomda tanıtmış olduğum Mustela'nın Fizyo Bebe temizleme sıvısı. Ee, bunun amaçları, kullanım amaçlarını zaten söylemiştim ama ben hastane çantama neden bunu koydum? Ee, bildiğiniz gibi yeni doğan bebekler e, vücudu veya saçları çok fazla kanlı ve mekonyumlu olarak doğabiliyorlar. Mekonyum nedir? Bebeğin anne karnında yaptığı kakadır. Bazı bebekler anne karnında kakasını yapıyorlar ve doğduğunda da tüm vücudu, işte yüzü, saçları yeşil e, boyalı bir şekilde olabiliyor. Bu da bebekler için enfeksiyon riskini e, yükseltiyor ve bebeği hemen o anda yıkayam-, yıkayamıyoruz zaten vücudunu. Temizlemek için bu sıvı ve pamukla e, bebeğin vücudunu, yüzünü, saçını, her yerini temizleyebilirsiniz. Ama yalnızca dediğim gibi çok kanlı ve mekonyumlu bir e, şeyi varsa, yapısı varsa. Çünkü diğer vernix caseosa dediğimiz vücut, bebeğin vücudunun kaplı olduğu kremsi bir yapı oluyor. Krem gibi bir yapışkanlı bir yapı oluyor. Bunu aslında temizlemememiz gerekiyor. Çünkü bu e, kremsi yapı bebeğin vücudunu dış etkenlere karşı koruyor ilk doğduğunda ve bebek için, bebeğin cildi için çok faydalı. Hem soğuğa karşı koruyor, hem bebeğin cildi hassas olduğu için bebeğin cildini nemli tutuyor, aynı zamanda kurumasını engelliyor ve zaten belli bir süre içinde bebeğin cildi bu kremsi maddeyi emmiş oluyor. Ee, ama çok kanlı ve mekonyumluysa dediğim gibi enfeksiyon riski açısından temizlemekte fayda var. Tabii ki siz yine kaynatılmış, ılıtılmış su ve pamukla temizleyebilirsiniz bebeğin vücudunu veya doğal içerikli ıslak mendillerle. Ben bunu tercih ettim. O zaman gelelim iç kısmına çantamızın. Burada neler var? Evet, yine önceki videomda göstermiş olduğum bu kese çantalarda. Burada bebeğim ilk doğduğu anda e, giyecek olan ve hemşireye vereceğimiz e, eşyalar var. Direkt bu şekilde hemşireye vereceğiz. İçerisinde işte e, battaniyesi, bezi, ilk doğduğunda giyeceği kıyafeti, işte eldivendir, zıbındır. Her şeyi bunun içinde. Ve bu şekilde zaten hepsi yıkanmış, ütülenmiş, katlanmış bir biçimde bu kesenin içerisinde. Tabii bunun haricinde iki tane de e, bebek bakım örtüsü koydum çantaya. Bu neden lazım olabilir? İşte yine bebeğin altını değiştirirken veya hastanenin e, temizliğine güvenmiyorsanız bebek beşiğinin içerisine hani bunu serip bebeği o şekilde de yatırabilirsiniz. Birçok farklı kullanım amacı var zaten bu örtülerin. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben iki tane koymuş oldum çantama. Bunun haricinde e, şu şekilde iki tane müslin ağız mendili, iki tane de yine penye ağız mendillerinden koydum. Toplamda dört tane ağız mendili koymuş oldum çantama. Siz istediğiniz miktarda koyabilirsiniz tabii ki. Ama olması gereken şeylerden birisi, yani en çok kullanılan şeylerden birisi. Ee, bir de az önce de söylediğim gibi yine bebeğin vücudunu temizlemek için bu bebek temizleme pamuklarından koydum bir paket. Onun haricinde e, iki çeşit emziğimi yine e, çantama koydum. Birini tutmazsa birini tutar belki diye. Tabii ki emzik kullanmak şart değil. Zaten birçok doktor tarafından da önerilmiyor. Ama ben e, bu emzikleri çok araştırıp aldım ve Kullanmak istiyorum. <laughs> O yüzden yani tercih meselesi, sizin tercihinize bağlı bir şey. Ben kullanmak istediğim için hastane çantama da bunu koydum. Ve tabii bir de biberon koydum çantama. Bunu neden koydum? Tabii ki ilk başta bebeğe, e, mama vermeyi düşünmüyoruz. Ama ne olup biteceğini bilemeyiz. Yani sonuçta sütüm gelmeyebilir, işte başka aksi durumlar yaşanabilir, bebek emmeyebilir. Her ihtimale karşı biberonun çantada olması gerekiyor. Özellikle de sezaryen doğum yapacaklar için anne sütü hemen gelmeyebilir. E, bebeğin aç kalmaması için de ilk, e, başta mama vermek gerekebilir. Her halükarda ihtiyacımız olabilir diye bir biberon olması şart diyorum. Başka şimdilik, e, yani bebek için koyduklarım bunlar. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Sadece bir takım kıyafet koyduğumu düşünmeyin. Çantaya sığmadığı için sadece, e, bir tanesini, yani bebeğin ilk giyeceği kıyafetlerin çantasını buraya koydum. Aslında toplamda dört takım kıyafet var. Diğerlerini kendi anne çantasına koydum, diğer yedek eşyalarını. Ee, ve bir tane penye battaniye, bir tane de müslin örtü koydum. Ama siz doğum yapacağınız aya göre, yani havanın sıcaklığına, soğukluğuna göre ince kalın battaniye o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu ikisinin yeterli olacağını düşünüyorum. Sadece bir gece kal- kalacak olursak hastanede. Yedek kıyafet meselesi de aslında, e, yedek birkaç kıyafetin olması gerekli. Çünkü ilk başta, e, yani bebek çok sık, hani ilk doğduklarında özellikle bebeğin kakası çok sıvı olduğu için, e, kıyafetine geçebiliyor ve sık değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bunun için de sürekli eve git gel eşya al derdi olmaması için yanınızda bulunmasında fayda var. E, ben de zaten, e, hasta, e, doğumumu yaşadığım şehirden başka bir şehirde yapacağım için, yani eve gitme imkanım olmadığı için de, e, gerekli olan ne varsa yanımda bulundurmak istedim. Yine de sizin tercihinize bağlı bir şey. Kaç takım, ne, hangi kıyafeti koymak istiyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani çok fazla abartan kişiler de oluyor gerçekten. Çok gereksiz eşyalar koyan, e, anneler de oluyor. O kadarına da gerek yok. Zaten maksimum bir veya iki gece hastanede kalacaksınız. Ee, benim bebek çantama koyduğum şeyler bu şekilde. Yine dediğim gibi videonun alt kısmına da bebek ve anne için gerekli olan tüm eşyaları liste şeklinde yazacağım. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Ee, ve bir şey daha eklemek istiyorum. Çantanızı en az bir hani otuz dört haftalık falan olduğunuzda artık yavaş yavaş hazırlamaya başlayın derim. Çünkü artık doğumunuz her an gerçekleşebilir. Özellikle otuz altıncı haftadan sonra.
Ve e, zaten karnınız büyüdükçe bu işleri yapmanız da biraz zorlaşıyor. Hareket kısıtlılığı, çabuk yorulma, ayakta duramama vesaire gibi sebeplerden dolayı erken hazırlamanızda fayda var. Ee, bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.